Pirinç sabunu nasıl kullanılır? Dengeli ve doğru bir şekilde cilt bakımı yapabilmek için pirinç sabunu doğru bir şekilde kullanılmalıdır. Eğer doğru kullanım yöntemlerine uyulursa cildi kurutmaz ve aksine daha genç ve güzel bir görünüm imkanı sağlar. Özellikle gün boyunca farklı zaman dilimlerinde pirinç sabununu köpürtmek suretiyle cilde uygulamak yeterlidir. Bunun için öncelikle iki veya üç dakika kadar pirinç sabununu köpürtün. Daha sonra cildinize dikkatli bir şekilde uygulayın. Ardından ılık bir su ile birkaç dakika beklettikten sonra yüzünüzü yıkayabilirsiniz. Tabii bunu gerçekleştirmeden önce mutlaka yüzünüzü dikkatli bir şekilde temizleyin ve bu konuda temiz olmasına dikkat edin. Böylece pirinç sabununun etkisi çok daha güçlü bir şekilde ön plana çıkar. Ayrıca sadece yüz için değil, aynı zamanda vücudun farklı bölgeleri için de pirinç sabunu rahatlıkla kullanılabilir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.